Sayın Öcalan.
Soru haneydi soru.
Sayın Cumhurbaşkanı'na sorum olacak.
Ömer.
Buradan Cumhurbaşkanı yardımcısı aracılığıyla bu sorunun iletilmesini istiyorum. Bu ülkede hukuk neden kimilerine uygulanıyor, kimilerine uygulanmıyoruz? Bakınız, Mart iki bin yirmi bir itibariyle Sayın Abdullah Öcalan ve arkadaşlarından herhangi bir haber alınamıyor. Büyük bir tecrit uygulanmaktadır. Sayın Abdullah Öcalan ve arkadaşlarıyla görüşmenin önünün açılması gerekiyor. Bu sorunun kesinlikle Sayın Cumhurbaşkanı'na iletilmesi gerekiyor. Ben biliyorum bu soru size aşan bir sorudur ama bu ülke bir hukuk devleti ise bu hukukun herkese uygulanması gerekiyor. Bir an önce bu çifte standarttan vazgeçin, İmralı kapılarını açın, aileleri ve avukatları olarak bir an önce Sayın Öcalan ve arkadaşlarıyla görüşmek istiyoruz. Ülkeyi bu gerilim siyasetinden bir an önce çıkarın. İktidar gidicidir. Bunu da bir an önce Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a iletiniz. Saygılar.